Güzel bir gece olacak. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Bu yıl benim müzikte, yani ilk kırk beşlik plağımı yaptığımdan bugüne elli altıncı yılım. Var. iki bin yıllık tiyatro kulisi yok. Bir konteynerde soyunup giyiniyorum. Misafirler geliyor. Karı koca sohbet ediyorlar. Adam diyor ki bin beş yüz lira çok pahalı diyor. Karısı diyor ki ama kaç yılın Erol Evgin'i değer diyor. Ayrıca eve temizliğe iki binden aşağı kadın gelmiyor diyor. Adam doktora gitmiş. Doktorcuğum karımla yatakta beraber olurken bazen bir üşüme alıyor beni, donuyorum demiş. Bazen bir ter basıyor, yanıyorum. Böyle bir hastalık yok. Tıpta yok böyle bir şey. Vallahi bir de hanımefendiyi dinleyelim demiş doktor. Ertesi gün eşiyle birlikte gelmiş. Hanımefendi eşiniz böyle bir donuyormuş bir yanıyormuş deyince. Kocam olacak bu adam benimle bir Şubat'ta bir de Ağustos'ta yatar. Temel ateşler içinde doktora gitmiş. Doktor rektal yoldan derece koymuş. kırk derece ateşim var deyince Temel uy hem de gölgede demiş. Doktor fitil vermiş. Fitil vermiş. Bunları kullan, iki gün sonra kontrole gel demiş. Temel iki gün sonra ateşler içinde kontrole gidiyor. Doktor bey diyor, ha verdiğin haplar bir işe yaramadı diyor. Ne? Yoksa sen onları yuttun mu diyor. E ne yutuyordum onları diyor, kıçıma mı sokacağım? Benim fıkraları artık ezbere biliyorsunuz. Yakınlarım diyorlar ki anlatma. Abi anlatma, biliyorlar diyorlar ama. Ama güldüğünüze göre bunları bilmiyorlar. <laughs> Şimdi Temel ishal, felaket, felaket vaziyette. Tuvaletten çıkamıyor. Komşunun uşağı demiş. Tıba girdi bu sene, tıp okuyor, doktor olacak. Aa, söyleyin de bana demiş bir ilaç versin. Çocuk da daha acemi yeni girmişti bak. Yanlışlıkla Prozac vermiş. Bak. Ertesi gün gelmiş. Emice ne oldu, iyileştin mi, iyi misin? E, aynen devam ama takmayırım onu kafaya demiş. <laughs> Bir Fransız, bir Alman. <laughs> Bir Fransız, bir Alman, bir de Türk sohbet ediyorlar. Adem'le Havva hangi milletten, hangi ırktan? Alman diyor ki mutlaka Alman'da onlar diyor. Ari ırk, bu kadar düzgün vücutlar ancak Almanlarda olur. Fransız diyor ki hayır, onlar Fransızdı. Cennetten kovduracak kadar büyük bir aşk ancak Fransızlarda olur. Temel diyor ki ola onlar Türk'tü diyor. Üstte yok, başta yok diyor. Elmadan başka yiyecek yok. Kendilerini cennette zannediyor. İki yaşlı Karadenizli sohbet ediyorlar. <laughs> Bitmez bende fıkra yani. Anlatırım sabaha kadar. İki yaşlı Karadenizli sohbet ediyorlar. Ula diyor, duydun mu diyor, Rusya'ya vize kalkacak. Eee vize kalkacak diye sanıyorsun her şey kalkacak. Temel'le Dursun Sultanahmet'te. <laughs> Anlatırım, gülerseniz anlatırım. Temel'le Dursun Sultanahmet'te geziyorlar. Turist gelmiş. Adam İngilizce sormuş. Bizimkilerde tık yok. Fransızca sormuş, Almanca sormuş, yok. Dönmüş adres arıyor adam. Tek dönmüş gitmiş. Dursun demiş ki ulan Temel ayıp ettik demiş. Bir dil öğrenelim demiş. Temel ola o üç dil bildi de ne oldu demiş. <laughs> Derdini anlatamadan gitti. Şimdi geldiğimiz yer burası. Son. Son bir tane anlatayım. Vallahi son. <laughs> İki yaşlı Karadenizli sohbet ediyorlar. Sevdalık işleri nasıl gidiyor diyor. Sevdalık işleri. O iyi, çok iyi diyor. Ola diyor nasıl iyi diyor. Ha bu yaşta ne diyorsun? Çivi çakar mısın diyor. Çakayım diyor. Ha bu işin sırrı nedir diyor. Oldu bir sessizlik oldu. <laughs> Sırrını vereceğim. Mısır ekmeği. Fırına koşuyor Temel. Uşağım diyor bana, bana oradan on beş tane mısır ekmeği ver. Emici ne yapacaksın onları diyor. Taş gibi olur. Uy, benden başka herkes bileymiş diyor. Muhteşemsiniz. İşte öyle bir şey. İşte öyle bir şey.